Yatırımın, gelişimin ve güvenin buluşma noktası SwapWorld, Gayrimenkul Yatırım Ortağı Anonim Şirketi. İnşaat, gayrimenkul, proje geliştirme ve yatırım alanlarında uzmanlığımızla geleceği bugünden inşa ediyoruz. Kaliteyi her zaman ön planda tutarak bireysel ve kurumsal müşterilerimize özel çözümler sunuyoruz. Geniş tedarik ağımız, profesyonel danışmanlık hizmetimiz ve güvenilir işlem süreçlerimizle karlı ve pratik çözümler sağlıyoruz. Sürdürülebilir, çevreye duyarlı ve işlevsel projelerimizle sadece bugünü değil, geleceği de düşünüyoruz. Yenilikçi takaslı alışveriş modellerimizle sektöre değer katıyor, yatırımcılarımıza yüksek getiri sunuyoruz. Amacımız güvene dayalı, uzun vadeli işbirlikleriyle büyümek ve sektörde kalıcı bir iz bırakmak.
Bugün neredeyiz? Bugün ben Kıbrıs'a geldim. SwapWorld Yatırım Anonim Şirketi'nin misafiri olarak geldim. Kıbrıs'ı merak ettim. Buradaki yatırımları, buradaki arazi ortamını merak ettim. Buradaki toprak yatırımını merak ettim ve buradan size çeşitli bilgiler vereceğim. Şimdi bulunduğumuz bölge Geçitkale bölgesi. Hatta Geçitkale Havalimanı'nda çok yakınındayız. Burada SwapWorld'ün yüz elli dönüm arazisi var. Bu arazi şu anda satışa sunuluyor ve hızlı bir şekilde satışlar devam ediyor. Eğer siz Kıbrıs'tan toprak yatırımı, arazi yatırımı düşünüyorsanız SwapWorld üzerinden linkini biraz sonra bırakacağım. Telefon numaralarını bırakacağım. Buradan Hakan Bey ile iletişime geçeceksiniz. Burada yüz elli dönüm arazisi olan SwapWorld özellikle paranıza göre de satış yapabiliyor. Şimdi bu bölge iki bin yirmi altı yılında boş arazi olarak görüyorsunuz ama iki bin yirmi altı yılında burada çoğu konut projelerinin hızlı bir şekilde geliştiğini hep beraber göreceksiniz. Tabii buradaki satışların hepsi sterlin üzerinde. Sterlin üzerinden satış yapıldığı için o kur farkını da mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. İki yıldır sterlin tarafına yoğunluk vermiştik ve sterlinlerimizi asla bozmamıştık. Sterlin yatırımını neden yapmıştık? Neden sterlin biriktirdik? Kıbrıs'tan toprak almak için. Zamanı geldi. Elimizdeki sterlinleri toprağa gömeceğiz ve Kıbrıs'tan arsa sahibi olacağız.